Merhaba, içimden bir ses, bu eski YouTuber gibi kim Orkun Işıtmak gibi girdim. Merhaba arkadaşlar, bugün Temu'dan müthiş bir alışveriş. İçimden bir ses bu videoyu YouTube'a at diyor. Çünkü ben de YouTube'da aradım. Temu'dan şu yeni zamlarla, vergilerle ne oldu durum? bin doksan T L'ye kadar sipariş veriyorsunuz. Ben de öyle bir şey yaptım. Bunu da söylüyorum burada. Kayıtlı bir güncel video olsun. Normalde desteklemediğim şeyler. Yani plastik, o görseldeki gibi bir ürün gelmiyor biliyorum. İyi şartlarda gelmiyor. Ayrıca küçücük bir detay için ta Çin'den kalkıp uçağa binip ya da gemiyle bana bir şey gelmesine gerek yok. Bunu biliyorum. Ama bazen de biz de solculuğu bırakabiliriz. Ve merak ettiğim şeyler vardı. Çünkü orijinal tasarım şeyler çok seviyorum ama çok pahalılar. Mesela ilk önce küçük bir şeyle şöyle bir şey almıştım. Saklama kabı mühürleyici. Herhalde ısı verdiği için minik ısıtıyor ve onları birbirine yapıştırıyor. Deneyeceğim sonra. Ama buraya bir şey koymam gerekiyor gibi hissediyorum. Pil mi o koymam gereken şey? Aynen. <laughs> İki tane kalem pil koy. Böyle çıt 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 kapatacağım. Hiçbir şeyim bozulmayacak. Aa işte bak bunu çok merak ediyordum. Çünkü bunların normalleri çok pahalı Türkiye'de. Madame Matmazel'lerde. L E D'li ayna aldım. yüz yetmiş sekiz liraydı. Tamam mı? Küçücük bir kablosu. Kendinden şarjlı gelmiştir belki. Bir deneyelim. Yok, kendinden şarjlı gelmemiş. Kırmızı yandı. Birazdan bunu deneriz. Bakın bu ne biliyor musunuz? Tamam, bu sifona. Sifona bastığımız şey. Şunu merak ediyorum ya. Çok şey mi? Uyduruk mu değil mi? Hah, bak shaker aldım. Yine Türkiye'de pahalıydı. Full set almadım aslında. Ama ne olur sağlam nasıl bir şey geldi merak ediyorum. Ölçü kabı. Bir metaline dokunmam lazım. İyi gayet. Evet. Bakalım yani küflenmez falan, pörsümez herhalde değil mi iki üç günde? Normalde çok pahalı ki Eminönü'nde falan bile pahalı. Normalde hani bir şey almak için Eminönü'ne gideriz ya. Orada bile pahalı. Çok güzel. Ay teşekkür ederim. <laughs> Allah razı olsun gerçekten. Yes hadi. Bakın bundan aldım. Çok güzel tuvalet fırçası. Birazdan denerken gösteririm. Hayır tabii ki. Bununla ilgili şikayet ne biliyor musunuz? Bunu çekerken böyle bu hep düşüyormuş. Böyle bir şikayet var, böyle çok hafif diye. Olabilir gerçekten biraz hafif. Çift taraflı bantla çok saçma mı olur banyoda? Saçma olur herhalde. Bu arada ışık tutucu aldım. Işık yakalayıcı süslerden almıştım. Güzel gibi duruyor. Ama biraz küçükmüş. Daha büyük gibi görünüyordu. <laughs> Hayal kırıklığına uğradığım belli oldu mu? Şu anda bile tutuyor aslında. Bunu balkona asmayı düşünüyorum. Mahvolur mu sizce? Bizim balkona çok kuş geliyor. Bundan e, mutfağımın kapısı yok benim. Mutfaktan koridora bir şey kapı süsü aradım. Eskiden olurdu ya boncuklu boncuklu ışık tutucu şeklinde, şu şekilde. Güzelini bulamadım. Bu çok da uygundu yani. yüz yirmi lira falandı. Bayağı büyük. Ha bunu Bakın ne aldım ben. Tuvalet kağıdı aldığımız şey var ya, en ucuz, en metal olanlarını düşünün. Bir de kapağı olur onun. O kapağı o kadar kenarları keskin ki elimi uzattığımda can hıraş <laughs> e, şey tuvalet kağıdı almak için elimi uzattığımda elimi kesiyor. O yüzden başka bir şey arıyordum. Derken niye tatlı bir şey olmasın dedim ama biraz fazla büyük ya benim şeyim için. Böyle bir şey almıştım. Böyle gülen yüz olan üzerinde. Şöyle ve şöyle gözleri falan olacak. Bakın. Ha bak şurayı şöyle asıyorsunuz ve yapıştırıyorsunuz. Bunun yapışkanına güvenmem. Şuralarda bir şey eklerim. kırk beş T L'ydi. Temu'da yirmi iki T L'ydi. Bunu lavabonun içine koyacağım. Buraya da süngeri koyacağım. Çünkü yer yok. Bitti galiba. bin doksan T L e, sınırım var. bin doksanı alıyorsun. Üzerine vergi biniyor. Böyle çok aynı üründen üç dört tane falan almadıysan, o sepeti o şekilde doldurmadıysan geliyorlar. Erkek arkadaşım da sis farı aldı. O da geldi kendi motoruna takmak için. Dolmuştur diye düşünüyorum. Basayım aynaya, olacak mı? Açılmayacak mı? Ah! Yes! Oha çok iyi. Ben bu muyum? Çok güzel. Çok güzel ve yüz yetmiş sekiz lira. Ve <laughs> bakın sihirli bir şey gibi. Şey, otobüste parlaklığı artırıp etrafa deodorant sık mesajı verirken. Çok güzel. Bayağı iyi. Işığı bayağı iyi. Gerçekten bu arada bir dakika. Size göstermeyi falan bir kenara bırakıyorum. Bir inceleyeyim hani gerçekten bakayım bir. Gözüküyor. Evet, güzel bir kızım. Güzel. Güzel ışıkla o kadar güzel bir kızım ki. Tamam, çok sevdim. Süper, çok memnun kaldım. Teşekkür ederim Temu. <laughs> Hiç hayır. Bayağı kendi paramla aldım. Hatta sonra böyle bayağı neyse ekonomik <laughs> sıkıntılardan bahsetmeyeyim. Saçım çok uzadı, farkında mısınız bu arada? Ne kadar presentable biri. İ K sanki. Sizi neden işe alalım?